Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallâhul hakîm fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyül azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza insanın hayatındaki ciddi zarar ve sorunlarından olan nisyan ve unutkanlıktan söz ediyorduk. Bu unutkanlıklar sehvi ve kasıtsız olduğunda insana bir zarar doğurmadığını ama Allah korusun kasıtlı ve bilinçli olduğunda insanı ebedi hüsrana, zarara götürdüğünü arz ettik. Geçen cuma özellikle huzurlarınıza Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle'nin yasakladığı unutkanlıklardan olan Allah'ı unutmak ve Allah'ı unutmanın zararları olan insanın hüviyetini, insanın kendisini unutmak olduğunu arz ettik. Allah'ı unutmanın zararlarından ikincisi ise zor bir yaşam ve hayatın insana yüz tutmasıdır. İnsanın zor ve sıkıntılı bir yaşama duçar olmasının nedenlerinden birisi de ana nedeni insanın Allah'ı unutması, Allah'tan gafil olmasıdır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَمَنْ أَعْرَزَ an zikri fe inne lehu maişeten zanken. Beni anmadan yüz çevirene gelince dünyada ona dar bir geçim vardır. Hayat ve yaşamın zorluk ve sıkıntıları sadece maddiyat ve parayla sınırlı değil. Nitekim nice inançsız, Allah'ı kabul etmeyenlerin maddi durumunun iyi olduğunu ve bununla birlikte birçok sıkıntı ve sorunlarla iç içe olduğunu görmekteyiz. Merhum Allame Tabatabai şöyle diyor: Allah'ı unutmuş birisi, Allah'tan gafil olmuş birisi için tüm yollar kapanır ve onun için dünyaya sarılmak ve dünyayı hedef etmekten başka bir yol kalmaz. O kadar kötü bir hastalık ki Allah'ı unutmak. Allah'ı unutan artık her şeyden gafil olmaktadır. İbni Ebu Ya'fur rivayet eder ki İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini duydum. Yani İbni Ebi Ya'fur kal, semi'tu Eba Abdillah yekul. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselamın şöyle buyurduğunu duydum. Men taallaka kalbuhu bid-dünya taallaka kalbuhu bi selâse hisalin. Kimin kalbi dünyaya bağlanır ise kalbi şu üç haslet ve şu üç özelliğe duçar olar. Bir, bitmez, tükenmez bir keder. İki, sonu gelmeyen bir beklenti. Üç, ulaşılması mümkün olmayan bir ümit. Dolayısıyla kalbi gayrı Allah'a bağladığımızda, kalbimizde Allah'tan başkası olduğunda bu üç hastalığa kalp müptela olmaktadır. Ama kalbini Allah'a bağlayan, kalbinde Allah'a yer veren, kalp Allah'ın arşı olduğunda o kalp huzur ve sükunet bulur. Abbas halifelerinden Harun-ı Reşid din kisvesi altında neredeyse bulaşmadığı hiçbir günah ve çirkinlik kalmamıştı. Harun-ı Reşid'in yüzlerce kenizi vardı, haremsereleri vardı. Tüm günahlara gark olmuştu.
Harun-ı Reşit'in ölümüyle sonuçlanan hastalığında, son anlarında Harun-ı Reşit'i mezarının yanına götürdüler. Nereye defnedecekler oraya götürdüler. Harun-ı Reşid La'in mezarını gördüğünde şu ayeti tilavet etti. Ma agne anni maliye heleke anni sultaniye. Malım bana hiçbir yarar sağlamadı. Güç ve kudretim de yok olup gitti. Evet değerli müminler, değerli kardeşlerim. Malın, mülkün, makamın, mevkinin, evladın yararının olmadığı o güne hazırlıklı olmayız. O gün için bir hazırlık içinde olmalıyız. Kalbimizi Allah'tan gayrı her şeyden almalıyız. Kalp hakikatta Allah'ın arşı olmalıdır. Allah'ı unutmanın zararlarından üçüncüsü şeytanla beraber olmaktır. İnsan hayat ve yaşamında ya Allah'la beraberdir ya da şeytanla beraberdir. Allah'ı unutan, Allah'ı anmayan, Allah'tan gafil olan birisi kesinlikle şeytanla beraberdir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve kim Rahman'ı, Allah'ı anmaktan yüz çevirir ise ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o arkadaşı olur ona. Allah'tan uzaklaştığımız her adım bizi şeytana yaklaştırıyor. Allah'a doğru attığımız her adım da bizi şeytandan uzaklaştırıyor. Allah'tan gafil birisi yollarını hakikatta şeytana vermiştir. Şeytan istediği şekilde onda tasarruf etmektedir. Yollarını şeytanın eline veren birisinin gözü şeytanın gözü olur. Dili şeytanın konuşan dili olur. Kulağı şeytanın duyan kulağı olur. Emir-el Müminin Ali ibn Ebi Talib aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Mucalisetu ehlil heva mensatun lil iman ve mahzaretun lişşeytan. Gafillerle oturup durmak, gafillerle aynı yeri paylaşmak insana imanı unutturur.
Ve insanı şeytanla beraber eder. İmanı, dini, itikatı, inancı unutan birisi hiç şüphesiz şeytanla beraber olur. Beşeri azdıran, sırat-ı mustakimden alıkoyan bu şeytan ama bir hakikata itiraf etmektedir. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kâle iblisu hamsetu eşyâin leyse li fîhinne hîleten ve sâirun nâsi fî kabzeti. Şeytan diyor ki şu beş grup dışında tüm insanlar benim avucumun içerisindedir. Şu beş grup dışında tüm insanları istediğim şekilde sağa sola çekip götürebilmekteyim. Bir, men i'teseme billahi en niyetin sadıkatin ve tekele aleyhi fi cemi'i umurihi. Allah'a tevekkül edip samimi niyetle tüm işlerini Allah'a havale edenler. Bu birinci gruba şeytan yaklaşamıyor. Şeytan bunlarla uğraşamıyor. Samimi niyetle işleri Allah'a havale edenler. İki, وَمَنْ كَثُرَ تَسْبِيهُهُ فِي لَيْلِهِ وَنَهَارِهِ. Gece gündüz Allah'ı çokça tesbih edip ananlar. Arz olunduğu gibi Allah'ı anmak sadece lisani olmamalıdır. Tüm amellerimizde Allah olmalıdır. Tüm yaşam ve hayatımızın her yerinde Allah olmalıdır. Hakikatta, gerçek manada Allah'ı anmak, Allah'ın bizi gözetlediğini, Allah'ın bizim amellerimizi gördüğünün farkına varmaktır. 3. وَمَنْ رَضِيَ لِأَخِيهِ الْمُؤْمِنِ مَا يَرْضَاهُ لِنَفْسِهِ. Kendi nefsine istediği her şeyi mümin kardeşlerine de isteyen kişiler. Kendi hoşuna giden her şeyi insanlara da hoş görmesi. Kendi ağrına, gücüne giden her şeyi insanlara da görmesidir. 4. Ve men lem yecze alel musibeti hine tusibuhu. Dünya musibeti karşısında vakarlı olanlar, dünyanın musibeti, belaları, sıkıntıları karşısında isyan etmeyenler.
Bu musibet ve sıkıntılara tahammül ve sabır gösterenler. 5. وَمَنْ رَضِيَ بِمَا قَسَمَ اللّٰهُ لَهُ وَلَمْ يَهْتَمَّ اَرْوِقَةً. Allah'ın taksim ettiği rızka, nimete razı olup itiraz etmeyenler. Şeytanın itirafı doğrultusunda bu 5 gruba şeytan musallat olamıyor. Bu 5 gruba hakikatta hiçbir şekilde yaklaşamıyor. Dikkat edersek hadis-i şerifte şeytanın nüfuz yolları zikredilmiştir. Şeytanla beraber olmayan hiç şüphesiz Allah'la beraberdir. Kur'an yine şöyle buyuruyor. İnnellezîne kâle rabbunallah summe istekâmû tetenezzelu aleyhim melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû. Gerçekten de Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra dosdoğru hareket edenlere melekleri indiririz. İman etti mi? Samimi bir niyetle iman etmiş ise, samimi bir niyetle bizim Rabbimiz tüm kainatı yaratandır demiş ise Allah ona melekleri indirir. Ve o melekler der ki sakın korkma, üzülme, mahzun olma. Müjdeler olsun sana. Cennette vaat edilen cennet senindir. Allah'ı unutmanın zararlarından dördüncüsü kalbin taşlaşmasıdır. İnsan Allah'tan gafil olduğunda kalbi taşlaşır. Kalbin taşlaşması nedir? Yani hakikati derk etmez artık. Gerçekleri görünmez. Gerçekler, doğrular, hakikatlar onda bir etki bırakmaz. Peygamberin mübarek lisanından da dökülse o sözler ona etki etmez. Çünkü kalp taşlaşmış artık. Allah'tan gafil olmak kalbin taşlaşmasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La tuksirul kelama bi gayri zikrillah. Fe inne kesretel kelame bi gayri zikrillah kasvetun. İlahi zikir dışında çok konuşmayın. Zira çok konuşmak kalbi taşlaştırır. Çok konuşur isense çok hata edersin. Çok konuşur isense yalana doğru gidersin. Çok konuşur isense etrafının kalbini kırarsın.
Ve in eb'aden nasi minallah el kalbul qasi. Ve Allah'tan en uzak olan kalp de taşlaşmış kalptir. Kalp ki taşlaştı, artık o kalpte Allah'tan bir iz, eser bulunmaz. Allah bizleri Allah'ı yad eden, Allah'ı anan salihlerden karar kılsın. Allah Azze ve Celle bizleri Allah'tan gafil olmayan salih müminlerden karar kılsın.